Merhaba örgü dostlarım. Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek örgüleri için oldukça kolay ve şık bir model paylaşacağım arkadaşlar. Bu modelde evde kalan böyle ufak iplerimizi de değerlendirebiliriz. Çok renkli bir modelimiz. Modelimizi beyaz ip üzerinden yaparsak daha böyle hoş duracaktır. Renklerimizi daha hoş gösterecektir. Bunun altına ben haraşadan lastik yaptım. Haraşadan da çok hoş duruyor. Çünkü örgünün içinde de haraşa var. E, modelimiz dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Şu şekilde ben e, on dokuz ilmek başladım. E, dörder ilmek ve üç tane ekstra ilmek olmak üzere. Şu şekilde de tekrar haraşasını gittim. Şimdi modelime başlayacağım arkadaşlar. Modelimizi isterseniz iki renkli, isterseniz böyle çok renkli yapabilirsiniz. Şimdi ben e, modelime ip bağlıyorum. Pembe ip bağlayacağım. Bebek örgüleri için e, çok ideal bir model arkadaşlar. Oldukça da basit bir model. Şimdi ipimi bağladıktan sonra şu pembe ipimi alıyorum. Pembe ipimle örgüme ilerleteceğim. Şimdi e, renk değiştireceğim için şöyle ilk ilmeğimi de e, pembe iple örüyorum. bir, iki, üç tane şu şekilde ördüm. Bir tane beyaz ipimi örmeden sağ şişime aldım. Tekrar üç tane örüyorum. Bir tane örmeden sağ şişimi alıyorum. Bu şişimi bu şekilde ilerleteceğim. üç tane öreceğim, bir tane atlayacağım. üç tane öreceğim. Bir tane atlayacağım ve e, sonunda da şu şekilde üç tane örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka sırasında da e, aynı bu şekilde yaptığımız gibi yapacağız. Bu sefer örmeden alıyorum. Örgümü bu sefer ters örüyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden almıştım. Beyaz ilmeğimi şu şekilde tekrar örmeden sağ şişime geçiriyorum. Tekrar üç tane tersimi örüyorum. Beyaz ipimi örmeden geçirdim. üç tane ters.
Beyaz ipimi örmeden geçirdim. Bu sıramız da bu şekilde ilerliyor. Beyaz iple bir işlem yapmadan sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi üçüncü sıramızda aynı e, bu şekilde üç e, tane düz, bir tane e, örmeden atlayarak şu şekilde devam edeceğiz. üç tane düz ördüm. Bir tane örmeden atladım. Beyazımı örmeden atlıyorum. Örmeden aldım. Bu şekilde şu ekstradan attığımız üç tane ilmeğimiz oluyor arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Arka sıraya geldiğimizde şimdi modelimizin arka sırasındayız. Ve burada bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Yani haraşa görünümümüz olacak. Arka yüzünde ama düz örüyoruz. Şu şekilde beyaz ilmeklerimiz de dahil buna. Beyazlarımız da şöyle. Bütün ilmeklerimi şu şekilde düz örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilk sırada bu şekilde modelimizi yerleştirdik. İkinci sırada artık pembeyle bir iş, işimiz kalmadı. Tekrar beyazla ilerleyeceğiz. Bu beyazla ilerlerken e, bunu çapraz yerleştireceğiz. Şimdi şu ilmeğimi şöyle bir beyaz öreceğim için şöyle örüyorum. Şimdi burada beyaz atladığımız, şu beyaz atladıklarımız ortaya gelecek. Şimdi buradan bir tane kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane pembe atladım. bir, iki, üç. Bakın şurada beyaz ilmek atladığımız ilmek bu modelin ortasına gelecek. Şimdi tekrar şöyle örmeden aldım. bir, iki, üç. Bu sırada böyle kaydırma yaparak aynı şekilde ilerleyeceğiz. Modellerimizin arasına renklerimiz, e, renklerimizi atıp bir sırada beyaz yapacağız ki modelimiz şu şekilde hoş dursun. Şimdi şu beyaz sırasına gidiyoruz. Arka sırada ne yapıyorduk? Atladığımız ilmekleri tekrar atlatarak ilerliyorduk. Atladım, ters ördüm, atladım, üç tane ters, Pembe ipimi atladım. üç tane ters örüyorum. Atladım, ters örüyorum. Atladım ve kenar ilmeğimle birlikte şu şekilde şişimi tamamlıyorum. Bu sırada da aynı şekilde üç tane düz, bir tane atlayarak e, modelimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, arka sırada da e, komple hepsini şu şekilde düz örerek beyaz sıramı tamamlayacağım. Şu atladığımız pembe ilmekler de dahil hepsini bu şekilde düz örerek sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar beyaz sıramız da bitti. Tekrardan e, buraya isterseniz farklı bir renk bağlayabilirsiniz. İsterseniz böyle iki renkte devam edebilirsiniz. İlk başta yaptığım, yaptığımız gibi üç tane örüyorum, bir tane atlıyorum. üç tane örüyorum, bir tane atlıyorum. Kaydırmalı bir model olduğu için şimdi o beyaz e, ördüğümüz beyaz sıranın da orta kısmındaki e, ilmek gelecek pembe örgümüzün ortasına bu şekilde örgümüzü ilerleteceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örgümü bu şekilde biraz ilerlettim. E, iki renk olarak da göstermek istedim sizlere. E, böyle isterseniz e, iki renkli, isterseniz de böyle e, kalan iplerinizden böyle çok renkli, çok şeker bir e, bebek örgüsü yapabilirsiniz. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram ve Pinterest hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.